Öncelikle selamünaleyküm. Bugünkü konumuz gerçekten çok mühim bir konu. Birçoğumuz belki biliyoruzdur Hazreti Zeyd'in kim olduğunu. Kim olduğuyla alakalı bilgisi olmayanlar için söyleyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evladım dediği bir zat ki düşünün o zaman Kureyş kabilesi veyahut da o zaman orada da bulunan diğer kabilelerden, diğer işte müşrikler tarafından Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin evladı olarak, üvey evladı olarak görülen bir zat ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onun için benim evladımdır diye bir tabiri var. Hazreti Zeyd, Hazreti Zeynep'le evleniyor. Fakat Hazreti Zeynep'in Hazreti Zeyd'den birazcık daha fıtraten değil mi Emir, daha üstün olmasından dolayı Hazreti Zeyd kendisi boşamak istiyor. Ki Resulullah bu süreçte onu boşama, tut demesine rağmen artık olmuyor ve boşanıyorlar. Bunun ardından da bir ayetle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Zeynep'le evleniyor. Şimdi olaya dışarıdan böyle zahirde bakılınca ve fitne atılmak istenince fitne atılabilecek bir konu gibi duruyor ki bu konudan da birçok insan kandırılabiliyor. Bununla alakalı da birçok ben video gördüm, birçok yazı gördüm. Halbuki meselelerin özü öyle değil. Resulullah'ın Hazreti Zeyd yani evladım dediği birisinin eşiyle evlenmesi hadisesi var. Fakat hadise göründüğü gibi değil. Üstad Hazretleri de bunu 2 sayfada anlatıyor yalnızca Emir. Hani 5 sayfada 10 sayfada değil. Çünkü gerçekten buradan çok fazla insanın zihni bulandırılıyor. Çok fazla forumlarda, işte YouTube videolarında bununla alakalı anlatımlar yapılıyor. Fakat hakikati böyle değil meselenin. Meselenin hakikatini çok iyi anlamak lazım ki meseleyi anlayabilelim. Ama hani üstadın bir tabiri var. Uzaktan diyor değil mi? Bir yıldız böceğine bakılmakla yıldız zannedilebilir. Hakikatte bir yıldız böceği yıldız mıdır? Değildir. Fakat uzaktan baktırarak değil mi? Cahilane bir nazarla bu böyle sağlanabiliyor. Ya da üstad diyor ya, dağların etekleriyle sema mukarrin görünür. Yani dağın eteğine baksan bir de gökyüzüne baksan bitişik görünür. Fakat hakikatte ne vardır? Aralarında inanılmaz bir uzaklık vardır. Değil mi? Dağla gökyüzü arasında yakınlık var mı? Yok. Çok uzaklık var. Ama uzaktan bakınca yakın gözükülüyor. İşte bazı meseleler de Emir, biz bazı hakikatleri bilmediğimizden dolayı bize uzaktan gösterilerek, bak çok önemli, uzaktan gösterilerek, mesele çarpıtılarak bir de içine farklı bilgiler de ekstradan koyularak birazcık da manipülasyonla, cerbezeyle ne oluyor? Olay çok farklı aktarılıyor. Haşa kella. Sonra onun ardından da sanki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam estağfurullah sümme haşa şehvetine düşkün bir insanmış gibi gösterilmeye çalışılıyor. Halbuki meselenin özünün bununla hiçbir alakası yok. Peki mesele nasıl açıklanabilir? İşte Üstad Hazretleri bunu 7. mektupta 2 sayfada yalnız bu meseleyi açıklamak değil, bize çok fazla temel bazı bilgiler verecek. Tabi bazen insan o 2 sayfada nasıl olabilir diye oluyor ama zaten olduğuna da inşallah şahit olacağız. Normalde bununla alakalı kitaplar yazılmış Emir. Çok fazla makaleler paylaşılmış ama biliyorsun Üstad bu asırda ne yapıyor? Meselenin özünü veriyor. Tabi fıkhi olan yerlerine, farklı şeylere bakılabilir ama ben ihtiyaç kalmadığını kesinlikle düşünüyorum. Çünkü mesele tam hallediliyor. Yani meseleyi tamamen anlıyorsun. Harika bir şekilde anlaşılıyor. 7. mektup. Mektubat adlı eserde anlatıyor Üstad Hazretleri bunu 7. mektupta. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daime. Aziz kardeşlerim, bana söylemek üzere Şamlı hafıza iki şey demişsiniz. Birincisi, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın Zeynep'i tezevvücünü eski zaman münafıkları gibi, Bak eski zaman münafıkları gibi. Yeni zamanın ehli dalaleti dahi medarı tenkit buluyorlar. Nefsani, şehvani telakki ediyorlar diyorsunuz. El cevap 100.000 defa haşa ve kella. O dameni muallaya şöyle pest şübehatın eli yetişmez, yetişemez. Evet, işte bak şimdi bir ders verecek üstad bize. Mükemmel bir ders. Evet, 15 yaşından 40 yaşına kadar, 25 yıl boyunca 15 yaşından 40 yaşına kadar harareti gariziyenin galeyanı hengamında, yani bu şehvani hislerin değil mi, en galeyan olduğu zaman ne? 25 ve 40 yaşları arasıymış. Ve hevesat-ı nefsaniyenin iltihabı zamanında dost ve düşmanın ittifakıyla, bak yalnızca düşman değil, dost değil, dost ve düşmanın ittifakıyla, kemali iffet ve tamamı ismet ile, yani mükemmel bir iffet, edep değil mi o iffet, namusluluk ve tamamı ismet, yani tamamen günahsızlık. Hatice-tül Kübra radıyallahu anh gibi ihtiyarca bir tek kadın ile, ki emir deme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Hazreti Hatice'nin arasında kaç yaş fark var? 15 yaş fark var. 40 yaşında yani 40 yaşında Hazreti Hatice, Resulullah 25 yaşında. İhtiyarca bir tek kadın ile iktifa ve kanaat eden bir zatın 40'tan sonra, yani harareti gariziye tevakkufu hengamında ve hevesat-ı nefsaniyenin sükuneti zamanında, yani hevesat nefsani, nefsi heveslerin düştüğü, o şehvani hislerin düştüğü 40 yaştan sonra kesreti izdivaç, değil mi? Çok sayıda evlilik ve tezevvücatı biz zarure ve bil bedahe, nefsani olmadığını ve başka ehemmiyetli hikmetlere müstenit olduğunu zerre kadar insaf olana ispat eder bir hüccettir. İnanılmaz bir delildir. Ne diyor değil mi? Resulullah 25 yaşında evleniyor Hazreti Hatice ile değil mi? 40 yaşında Hazreti Hatice. Aralarında 15 yaş fark var ki 25 yaşından 40 yaşına kadar hevesat-ı nefsaniyenin değil mi bak? Hevesat-ı nefsaniyenin, harareti gariziyenin galeyanı hengamındayken evleniyor ve 40 yaşına kadar Resulullah bununla iktifa ediyor ki o zaman Hazreti Hatice 55 yaşına gelmiş oluyor. Ve Resulullah'ın bütün evliliklerine kesreti izdivaç ve tezevvücatı ne zaman oluyor peki? 40'tan sonra, yani harareti gariziye tevakkufu hengamında ve hevesat-ı nefsaniyenin sükuneti zamanında gerçekleşiyor. Bu da ne? Bu meselenin değil mi, nefsani olmadığını zerre kadar insaf olana ispat eden bir hüccettir diyor. Önce bir mükemmel bir ders. O hikmetlerden birisi şudur ki, peki evliliğin hikmeti ne? Zat-ı Risaletin akvali gibi efal ve ahvali ve etvar ve harekatı dahi menabi-i din ve şeriattır ve ahkamın mehazlarıdır. Yani Resulullah'ın hayatı değil mi? Hükümlerin neymiş? Çıkacak dini hükümlerin mehazı, merkeziymiş. Her hareketi, her ahvali, etvarı, efali, fiilleri. Şıkkı zahirisine sahabeler hamele oldukları gibi hususi dairesindeki mahfi ahvalatından tezahür eden esrarı din ve ahkam-ı şeriatın hameleleri ve ravileri de ezvacı tahirattır. Ve bilfiil o vazifeyi ifa etmişlerdir. Yani bak ne diyor? Hususi dairesindeki, Resulullah'ın hususi dairesi neresi olabilir? Evi olabilir değil mi? Hususi dairesindeki mahfi ahvalatından, yani o gizli ahlaklarından. Çünkü bak ne dedi yukarıda?
Risaletin akvali gibi efal ve ahvali ve etvar ve harekatı dahi menabi din ve şeriat ve ahkamın mehazları. Yani bugün dinin hükümleri değil mi? Resulullah'ın hareketleri, ahvali, etvarı, harekatı, fiilleri bunlar hep neyi oluşturuyor? Şeriatı ve hükümlerin mehazlarını oluşturuyor. Şimdi şıkkı zahirisine, yani zahirde dışarıda görünenine sahabeler hamele oldukları gibi. Yani sahabeler buna sahip olabiliyorlar, görebiliyorlar çünkü. Hususi dairesindeki, Resulullah'ın hususi dairesi değil mi? Her insanın hususi dairesi neresidir? Evidir, ailesidir. Hususi dairesindeki mahvi ahvalatından, yani o gizli ahvalatından tezahür eden, doğan esrar-ı din, dinin esrarı ve ahkam-ı şeriatın hameleleri ve ravileri de, yani onları rivayet edenler de ezvacı tahirattır. Yani Resulullah'ın evlendiği eşleri hususi hayatındaki bütün efalini, ahvalini, etvarını, harekatını onlar bizlere aktarıyorlar. Onların vesilesiyle. Demek ki hikmet neymiş? Çok sayıdaki evliliğin hikmeti. Resulullah'ın, bak ne diyor burada Üstad Hazretleri, hususi dairesindeki mahfi ahvalatından tezahür eden o esrar-ı din ve ahkam-ı şeriatın hameleleri ve ravileri olmuş oluyorlar. Hikmeti buymuş. Ben onların vesilesiyle Resulullah'ın hayatının o incelik aile hayatına kadar meseleleri öğrenebiliyormuşum. Ve bilfiil o vazifeyi ifa etmişlerdir. Yani Resulullah'ın o çok sayıda evlendiği insanlar o vazifeyi ifa etmişlerdir. Esrar ve ahkam-ı dinin hemen yarısı, üçte biri dört, yarısı ha, yarısı. Esrar ve ahkam-ı dinin, dinin hükümlerinin ve sırlarının yarısını belki onlardan geliyor. Demek bu azim vazifeye birçok, bir kişi değil birçok ve meşrepçe muhtelif, değil mi? Yani fıtratları farklı, meşrepleri meşrepçe muhtelif ezvacı tahirat lazımdır. Birçok sayıda evlilik lazımdır. Gelelim Hazreti Zeynep'in tezevvücüne. Şu an çok sayıdaki evliliğin hikmetini, Resulullah'ın bunun şehvani olmadığını iki paragrafta Üstad Hazretleri bize meseleyi anlattı. Şimdi peki gelelim Hazreti Zeynep'in tezevvücüne. 25. sözün 1. şulesinin 3. şuanın misallerinden olan مَا كَانَ Muhammedun ebe ehadin min ricalikum velakir Rasulullahi ve hatemen nebiyyin ayetine dair şöyle yazılmış ki, İnsanların tabakatına göre bir tek ayet müteaddit vücuhlarla her bir tabakanın fehmine göre bir mana ifade ediyor. Yani ayetlerin mana tabakaları varmış. Bir tabakanın şu ayetten hisse-i fehmi şudur ki, ya bir tabaka bundan bu hisseyi alıyormuş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetkarı veya oğlum hitabına mazhar olan Zeyd radıyallahu an rivayatı sahiha ile itirafına binaen, kendi itirafına binaen ve rivayeti sahiha, sahih bir rivayet varmış bundan. Ki rivayet emir şey bizde yanlış anlaşılıyor. Rivayet deyince böyle sallamasyon bir şey gibi, rivayet o demek değildir hadiste. Rivayeti sahiha ile itirafına binaen izzetli zevcesini kendine manen küfüv Bulmadığı için tatlik etmiş, yani kendisi boşamış. Yani Hazreti Zeynep başka yüksek bir ahlakta yaratılmış ve bir peygambere zevci olacak fıtratta olduğunu Zeyd ferasetle hissetmiş ve kendisini ona zevc olacak fıtratta kendine küfu denk bulmadığından manevi imtizaçsızlığa sebebiyet verdiği için tatlik etmiştir, boşamıştır. Allah'ın emriyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam almış, yani zevvecnâkehe'nin işaretiyle o nikah bir akdi semavi, yani semavi bir akit olduğunu delaletiyle harikulade ve örf ve muamelat-ı zahiriye fevkinde sırf kaderin hükmüyledir ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o hükmü kadere inkiyat etmiştir, inkiyat göstermiştir ve mecbur olmuştur. Resulullah buna kendisi mecbur oluyor. Nefis arzusu ile değildir. Şu kader hükmünün de ehemmiyetli bir hükmü şer'i ve mühim bir hikmet-i ammeyi ve şumullü bir maslahat-ı umumiyeyi tazammun eden, yani mühim bir maslahat varmış bu işin içinde. Neymiş bu? لِكَيْلَ يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ ف۪ي اَزْوَاجِ اَدْعِيَائِهِمْ ayeti kerimesinin işaretiyle büyüklerin küçüklere oğlum demeleri, zihar meseleleri gibi, yani bak büyüklerin küçüklere oğlum demeleri gibi, demeleri, zihar meseleleri gibi, yani karısına anam gibisin dese haram olduğu gibi değildir ki ahkam onun ile değişsin. Hem büyüklerin raiyetlerine ve peygamberlerin ümmetlerine pederane nazar ve hitapları vazife-i risalet itibarıyledir. Şahsiyeti insaniye itibariyle değildir ki onlardan zevce almak uygun düşmesin. Bir daha okuyorum. Mükemmel bir tespit bak. Büyükler küçüklere oğlum der mi Emir? Der deme. Bu zihar meselesi gibi değil. Bir zihar meselesi var İslam'da. Bu neymiş? Eskiden insanlar karısına anam gibisin dese haram olduğu gibi değildir ki. Şimdi eskiden zihar meselesi diye bir mesele var. Mesela bir adam karısına sen benim anam gibisin dermiş. Bir daha onu anası telakki edermiş ve hiçbir şekilde arasındaki bütün bağı kopartırmış. Bu haram, İslam'da yok. Yani birisine birine anam demesi o veyahut da sen benim şun oldum deyince o olmuyor. Bu İslam'da haramdır. Fakat buradaki mana ne? Bak benim anladığım buradaki, ben bunu anladım. Bak burada ne var? Büyüklerin küçüklere oğlum demeleri zihar meseleleri gibi, yani karısına anam gibisin dese haram olduğu gibi değildir ki. Böyle değil yani. Oğlum çünkü o manada bir oğlum tabiri değil. Ahkam onun ile değişsin. Hem büyüklerin raiyetlerine ve peygamberlerin ümmetlerine pederane nazar ve hitapları, yani bir baba gibi bakıp nazar etmeleri vazife-i risalet itibarıyledir. Yani peygamberlik vazifesi itibarıyledir. Şahsiyeti insani itibariyle değildir ki onlardan zevci almak uygun düşmesin. İkinci bir tabakanın hisse-i fehmi şudur ki, bir büyük amir raiyetine pederane bir şefkat ile bakar. Eğer o amir zahiri ve batını bir padişah ruhani olsa merhameti pederin 100 defa şefkatinden ileri gittiği için Raiyetinin efradı onun hakiki evladı gibi ona peder nazarıyla bakarlar. Peder nazarı ise zevç nazarına inkılap edemediğinden ve kız nazarı da zevce nazarına kolayca değişmediğinden efkar-ı ammede peygamberin müminlerin kızlarını alması şu sırra uygun gelmediği için Kur'an o vehmi def maksadıyla der. Peygamber rahmeti ilahi hesabıyla size şefkat eder, pederane muamele eder ve risalet namına siz onun evladı gibisiniz. Fakat şahsiyeti insaniye itibariyle pederiniz değildir ki sizden zevce alması münasip düşmesin ve sizlere oğlum dese ahkam-ı şeriat itibariyle siz onun evladı olamazsınız. El Baki huvel Baki Said Nursi. Şimdi çok istifadeli bir mesele. Yani ben anladığım manaların genel özeti şu değil mi Emir? İlk başta şey demişti Üstad. 25 yaşında Resulullah değil mi evleniyor ilk. Hazreti Hatice annemiz 40 yaşında. Ve 40 yaşına kadar sadece bu evlilikle yetiniyor. Ve 25 ile 40 yaş arası bilimsel olarak da böyle değil mi? Şehvani hislerin neredeyse en çok olduğu bir zaman. Ve bu zamanda Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir kişiyle iktifa ediyor. Peki 40'tan sonra evlenmesinin hikmetine? Şimdi dedik ya, Üstad Hazretleri dedi ben o şekilde anladım. Bundan inanılmaz manalar var. Kesinlikle bir defaatle okunmasını tavsiye ediyorum. Şimdi buradan zaten Resulullah'ın bir şehvani bir şey gütmediği hayatı buna delil oluyor. Dost ve düşman dahi buna ittifak ediyor hatta. Peki buradaki çok evliliğin hikmetini ne, nasıl anlatıyor Üstad? Şimdi sahabeler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın zahirde dışarıdaki hareketlerini, efalini, ahvalini görüyor. Ve onun efali, ahvali, etvarı, harekatı ne oluyor? Esrar-ı din, değil mi? Ahkamı din, dinin ahkamı, şeriatı oluşturuyor Resulullah'ın. Değil mi? Hadisler şeriatı oluşturmuyor mu? Değil mi? Kur'an ayetleri nasıl uygulanacağını Resulullah tatbik etmiyor mu? 15. Neslin Zeylinde Üstad Hazretleri bunu çok mükemmel izah ediyor. Şimdi dışarıdaki tamam hayatı görüyoruz. Oradan bir dini hüküm var. Ama hususi de var. Kendi ailesinin içerisinde olanlar var. O yüzden onların da aktarılması gerekiyor. O yüzden farklı fıtratlarda olan insanların Resulullah değil mi çok evlilik yaparak onlardan farklı şeyler gelerek dinin hükümlerinin yarısını hususi dairesi oluşturuyor diyor Üstad. Yarısını. Demek ki çok evlilik yapmasının hikmetine Resulullah'ın her hali, etvarı, ahvali, hususi hayatındaki her şey bizlere gelebilsin diye. Ne kadar mühim bir hikmet. Peki Hazreti Zeynep meselesi. Hazreti Zeyd kendisi boşanıyor değil mi? Ne? Küfüv olmadığını, denk olmadığını düşündüğünden kendisi boşanıyor. Resul-i Ekrem'in evlenmesi ne? Akdi semavi diyor Üstad Hazretleri. Yani semavi bir akit. Resulullah buna mecbur oluyor. Ki benim buradan anladığım mana, tabi bu benim istifade ettiğim. Mecbur olması ne demek? Demek ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam belki de bunu istemiyordu ama mecbur kaldı. Bir de Resulullah'ın onu oğlum demesi, şu manada bir oğlum değil, zihar meselesi var değil mi? Bunu hala bazı insanlar yapıyor. Ne mesela karısı var, sen benim artık anam gibi oldun diyorlar değil mi? Ne oluyor onu? Anası gibi görüyor. Aynı annesi gibi gördüğünden. Bu mesele haram. İslam'da var mı böyle bir şey? Birine anam deyince, birine evladım deyince evladı oluyor mu? Olmuyor.
15. sözün zeylinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın, hatta oradan çok ufak bir yer okuyayım mı Emir? Versene bir 15. sözün zeylini. Bak şimdi. Şurada diyor ki cevaben dedim Üstad Hazretleri, nasıl ki Peygamberimiz mucizatından ve hasaisinden başka efal ve ahval ve etvarında beşeriyette kalıp, neyde? Efal fiillerinde, ahval deme o duruşunda, hareketlerinde, etvarında beşeriyette kalıp, yani beşer gibi kalıp, beşer gibi adeti ilahiyeye ve evamiri tekviniyesine münkat ve muti olmuş. O da soğuk çeker, elem çeker ve hakeza. Her bir ahval ve etvarında harikulade bir vaziyet verilmemiş ta ki ümmetine efaliyle imam olsun. Bütün hareketiyle imam olsun. Etvarıyla rehber olsun, umum harekatıyla ders versin. Eğer her etvarında harikulade olsaydı bizzat her cihetçe imam olamazdı. Herkese mürşidi mutlak olamazdı. Bütün ahvaliyle rahmeten lil alemin olamazdı diyor Üstad Hazretleri. Şimdi burada çok mühim bir ders var. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bize imam oluyor. Şimdi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam açlık çekmeseydi, sahabelere açlıkla alakalı tavsiye verseydi belki sahabeler Allah Resulü sen açlığı anlayamazsın ki. Hiç acıkmasaydı diyebilirdi. Hiç yorulmasaydı diyebilirdi. Ama Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da efal ve ahvalle beşeriyette kalıyor. Bir beşer gibi ve bize imam oluyor. Şimdi aynı bu meselede Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam imam oluyor. Benim anladığım mana ne bu ikisini birleştirince? Şöyle bir şey var Emir. Şimdi bu zihar meselesi Araplarda aşırı yaygın. Anam gibisin diyor, anası oluyor. Evladım diyor, kızım oldun diyor, kızım oluyor. Oğlum oldun diyor, oğlum oluyor. Ve artık herkes onu oğlu olarak görüyor. Fakat İslam'da böyle bir hüküm yok. Allah da bu hükmü kaldıracak ya. Bu hükmü işte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın eliyle, yani insanlar tarafından oğlu biliniyor ya Hazreti Zeyd. Halbuki ona oğlum demesiyle oğlu olmadığını ve bu meselenin zihar meselesi gibi olmadığını, birinin birine oğlum dediğinde oğlu olmayacağını ne yapıyor? Hem de göstermiş oluyor. Herkese bir ders olmuş oluyor ve bu ahlak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisesiyle belki insanların üzerinden kaldırılıyor. Çünkü bak olayda şunu görebiliyoruz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onların hayalinde oğlum dediği biri oğlu oluyor ve oğlunun eşiyle evlenmiş gibi gözüküyor. Değil mi? Normalde böyle. Fakat aslında burada Kur'an bize, değil mi, bu hadiseyle neyi göstermiş oluyor? Demek ki oğlum demekle oğlu olmuyor. İslam'da bu hem uygun olmadığını hem de nikah düştüğünden dolayı, yani bu benim oğlum olduğun, benim anam olduğun tabirlerinin haram olduğunu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerinden direkt tatbik ettirerek bizlere öğretiyor. Çünkü bu o kadar dem ve damarlara yerleşmiş bir ahlak ki bu ahlakı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerinden yaptırıyor. Çünkü başkası üzerinden yapılsa belki çok daha büyük fitnelere veyahut da başkaldırılara sebep verecekken böyle olmuyor. Gibi gibi binlerce hikmeti var yani. Yani buradan da aslında meselenin şehvani olmadığını, Hazreti işte neden çok eşli evliliğin olduğunu, değil mi? Hazreti Zeynep'le evlenmesinin hikmetinin ve manalarının ne olduğu gibi meseleler iki sayfada. Ki bunu otursak belki buradaki manaları sabaha kadar konuşuruz. O kadar da bir mana var içerisinde.
İki sayfada Üstad Hazretleri elhamdülillah Kur'an'dan aldığı nurlarla, değil mi? Mâ kâne Muhammedun ebe ehedin min ricalikum velâkir Resulallah ve hâtemen nebiyyin. O daha demin okuduğumuz ayetle. Ne yapıyor? Bu ayetten aldığı nurlarla, değil mi? Üstad Hazretleri bu meseleyi çok güzel bir şekilde izah ediyor. Yani bunun gibi Risale-i Nur'da elhamdülillah bu imani bahislerin ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a olabilecek, peygamberlere olabilecek, kitaplara olabilecek, Kur'an'a olabilecek ve diğer İslami rükünlere olabilecek bütün saldırılarının her birinin cevabı var. Ki bu meselenin fıkhi boyutları da var. Çok uzun. Yani ayrıntılı bakmaya da çok da mühim gerek yok. Çünkü meseleyi tam izah ettiğini düşünüyorum. Buna benzer inşallah sorularınız olursa inşallah bizlere de yazabilirsiniz. Biz de cevap veririz. Bizlere de dua etmeyi unutmayın. Rabbim inşallah bu hakikatleri anlayıp hayatlarımıza tatbik edebilmeyi nasip eder. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.